Buyurun efendim.
Estağfurullah. Selamünaleyküm. Çok kıymetli valimiz, çok değerli Giresun Milletvekilimiz, değerli hocam, Çamoluk'umuzun çok kıymetli belediye başkanı, saygıdeğer kaymakamımız, Alucra'mızın ve Şiran'ımızın kıymetli belediye başkanları, Çamoluk Derneğimizin kıymetli başkanı, Çamoluk Vakfımızın kıymetli başkanı, Giresun Federasyonumuzun çok değerli başkanı, Jandarma Komutanımız, Emniyet Müdürümüz, idare amirlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli mensupları, muhtarlarımız, kıymetli hemşehrilerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, basınımızın güzide temsilcileri, öncelikle hepinizi en kalbi muhabbetlerimle, selamların en güzeli olan Yüce Rabbimizin selamıyla selamlıyorum. Evet, Şebinkarahisar Belediye Başkanımız da geldiler, hoş geldiler, sefalar getirdiler. Bugün burada Çamoluk Bal Festivali'nin otuzuncusunu tertip ediyoruz. Bal Festivalimizin hayırlı olmasını, Çamoluk'umuzun birliğine, beraberliğine, dayanışmasına, kalkınmasına, güçlenmesine, büyümesine katkı sunmasını diliyorum, temenni ediyorum. Tabii gönül ne kahve ister, ne kahvehane, gönül muhabbet ister, festival bahane. Bugün burada İstanbul'dan gelen ve Çamoluk'ta mukim bulunan, yine çevre ilçelerimizde olan hemşerilerimizle bir araya geldik. Aziz Allah Celle Celaluhu. Ezanı dinleyelim, sonra devam edelim. Dinin temeli ebediyen yurdumun üstünde benim inlemeli diyor İstiklal şairimiz. Rabbim semalarımızdan ezan sesini ve ay yıldızlı bayrağımızı eksik etmesin. Kıymetli hemşerilerim, tabii festival biraz önce de bahsettiğim gibi gurbet ile sılanın bir anlamda buluşması oluyor. Ağustos ayının son haftasında otuz yıldır Ağustos ayı içerisinde burada bu festival düzenleniyor. İstanbul'dan gelen birbirinden değerli Kardeşlerimiz, hemşerilerimizle bugün burada tekrar bir araya geldik. Çamoluk'ta mukim bulunan hemşerilerimizle adeta bir randevulaşma mevsimine dönüşüyor. Yoksa işin diğer kısmı teferruatı. Tabii bu organizasyonları yaparken ilçemizin özellik ve güzelliklerine de dikkat çekiyoruz. Bir anlamda devlet ile millet de, yöneten ile yönetilen de bir araya gelmiş oluyor. Halkımız, sivil toplum kuruluşlarımızın ve yerel yöneticilerimizin eliyle, diliyle ve vesilesiyle taleplerini, arzularını da iletmiş oluyorlar. Biraz önce Hacı Canik Başkanımız da vurguladı. Hemen hemen otuz yılın otuzuna yakın buradaki etkinliklere katılmış, araç bulamasa da bazen Gölova'dan traktör sırtında buraya gelmiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. İlk geldiğimiz günden bugüne bu etkinlik alanı başta olmak üzere Çamoluk'a gelen hizmetlerin hemen hemen hepsine şahitim. Bunların birçoğuna da bu organizasyonlar öncülük etti. Bu organizasyonlara gelen ricali devlete, devlet yöneticilerine ve siyasi temsilcilerimize halkımız burada taleplerini iletti. Kah dere ıslah edildi, kah köprü yapıldı, kah okul getirildi, kah konak getirildi, kah işte şehre hizmet getirildi. Dolayısıyla bunun da vesilesi oluyor. İnşallah bu bölge bizim Çamoluk'un, Şebinkarahisar'ın ve Alucra'nın buradaki bizim açımızdan görünen kısmı nedir diye şöyle kendi kendimize bir yoklasak, ben kendim İstanbul'da yıllarca sivil toplum kuruluşlarında faaliyet göstermiş, hizmet etmiş, hemşerileriyle iç içe olmuş bir kardeşiniz olarak derneklerimizin, vakıflarımızın toplantılarında şu hakikatin, şu gerçeğin altını her zaman çizmişimdir. Bu bölge vatanımızın adeta sigortası, birlik ve beraberliğimizin çimentosudur. Bu bölgenin insanları milli ve manevi değerlerimize